Mutfağımdan ve kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok güzel bir tavuklu, patatesli, şahane bir ana yemek tarifim var. Kesinlikle bu tarifi denediğinizde çok beğeneceğinize garanti verebilirim arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden tarifimize geçelim arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum. üç adet büyük boy patatesimizi ince ince doğruyoruz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde doğrayabilirsiniz. Patateslerimizi doğradıktan sonra hemen tenceremizin içerisine alalım. Üzerine kaynar suyumuzu ekledikten sonra ocağa alıp patateslerimizin yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Patateslerimiz haşlamaya dursun. Diğer taraftan diğer malzemelerimizi doğramaya geçelim. Bir paket tavuk göğüs etimiz var. Kuşbaşı bir şekilde göğüs etimizi doğrayalım. Eğer varsa but eti de kullanabilirsiniz. O da çok güzel bir lezzet veriyor. Gördüğünüz gibi bütün tavuğumuzu kuşbaşı böyle büyükçe doğruyoruz. Tavuğumuzun hepsini doğruyoruz. Bir kenara alalım. Hemen diğer taraftan bir adet büyük boy kuru soğanımızı yemeklik minik minik doğrayalım. Hemen tabağımızın içerisine alalım. Yeşil biberlerimizi de yine soğanımızdan birazcık daha büyük şekilde doğrayalım. Onu da soğanlarımızın yanına alalım. Ve en son kalan kırmızı kapya biberimizi de yine aynı şekilde doğrayalım.
Onları da diğer soğan ve yeşil biberimizin yanına alarak bu şekilde malzememizi hazırladık ve hemen yapımına geçelim. Yarım çay bardağından birazcık daha az sıvı yağımızı tavamızın içerisine alalım. Üzerine doğradığımız tavuğumuzu ekleyelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyelim. Tavuğumuz güzelce rengi dönene kadar ara ara karıştırarak kavuralım. Tavuğumuz güzelce suyunu çekti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hemen üzerine doğradığımız soğanımızı ve biberlerimizi ekleyelim. Ve çok harlı bir ateş olmadan bir beş dakika kavuralım. İçerisine iki diş sarımsağım vardı. Onu da rendeleyerek ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi tavuğum güzelce kavruldu. Suyunu çekti. Hemen içerisine iki çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı kadar toz biber ve bir çay kaşığı ucuyla da kimyonumuzu ekleyelim ve karıştıralım. Altını kapatalım arkadaşlar. Bu şekilde tavuğumuz hazır. Hemen haşlanmış olan patateslerimizi borcamımızın içerisine alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz serpelim. Yarım yemek kaşığı tereyağı, az biraz karabiber, üzerine yarım çay bardağı sütümü ekledim ve hemen bir ezme aparatıyla patateslerimizi güzelce ezelim. Gördüğünüz gibi güzelce ezdikten sonra bir spatula yardımıyla borcamımızın altına eşit bir şekilde yayalım patates püremizi.
Bu şekilde hazır arkadaşlar. Hemen hazırladığımız tavuklu harcımızı da patates püremizin üzerine ekleyelim. Ve bir kaşık yardımıyla eşit bir şekilde dağıtalım. Bu şekilde hemen üzerine bir tutam maydanozumuzu serpelim. Ve en son rendelediğimiz iki yüz gram kadar kaşarımızı da ekledikten sonra iki yüz dereceye fırınımızı ısıtalım. Ve kaşarımız eriyene kadar yemeğimizi fırında bekletelim. Evet arkadaşlar, yemeğimi fırından çıkardım. Hafif üzerine birazcık pul biber ekliyorum. Tercihe bağlı arkadaşlar. Ve bu şekilde yemeğim hazır. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli ve çok güzel bir yemek oluyor arkadaşlar. Yanına da pilavla yaparak çok lezzetli bir ana yemek oluyor. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Şöyle en sonda size göstermek istiyorum. Deneyeceklere kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tarifte tekrar karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle ve mutlulukla kalın.